Ekranların sevilen dizisi Yargı insanları şaşırtmaya devam ediyor. Bundan iki üç ay evvel yapımcı tadında bırakalım diyerekten final kararı almıştı. Sezon sonu bitecekti. Gelelim videomuzun konusuna. Yoğun ilgi gören dizi için alınan final kararından vazgeçildi. Yeni sezonda da Yargı dizisi devam edecek. Bu pazar sezon finalini yapacak dizi birçok soru işaretiyle bizleri merak içinde bırakıp tatile çıkacak. Hepinizin merak ettiği soru, Ilgazsız Yargı dizisi nasıl olacak? Belki de Ilgaz ölmemiştir. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olur musunuz?